Merhaba arkadaşlar, ben Sifu Tolga Kurak. Bugün sokakta başımıza gelecek yumruğa karşı hareketi yardımcımız Sinyik Can Düzovalı ile beraber göstereceğim. Rakibe ne yapıyoruz? İkiye bölüyoruz. Şamzavuzla yapıyoruz. Rakip bize yumruk attığında aksa, kroşe attığında içeri giriyoruz. Şu kısma carpi radialis diyoruz. Kasların olduğu yere. Eş zamanlı trake yapıyoruz. Boyna. Buraya boyna vurduğumuzda eş zamanlı direkt içeriye doğru saldırıyoruz. Tekrar geliyor. Geldiğinde 1, 2 ve zincir yumruk. Trake, gırtlağı. Tekrar 1, 2, 3, 6. Tamam. Rakibe saldırdığımızda, rakip bize saldırır, korunuyoruz. Eş zamanlı saldırıyoruz. Yani vuruş yaptığı zaman carpi radialis diyoruz kas grubunun olduğu yere. Eş zamanlı vuruş yaptıktan sonra saldırıyoruz. Yani yumruk bize atıldığında bu şekilde durmuyoruz çünkü yumruk gelebilir. Kroşe attığında hemen içeri giriyoruz.